Ne yapacağız?
3, 2.
Hafif sol. Sol cem.
Turşu çok iyi ya sabahtan beri. Evet, bugün burger yapacağız. Kalkamadım. <laughs> Ay dizlerim kalk. Yaşlıyım ben annem. Şimdi önce burgeri yapmaya. Ben soğanı kırmızı soğandan yapacağım. İsterseniz beyaz soğandan da yapabilirsiniz ama beyaz soğanı karamelize yaparken birazcık daha kontrollü gitmeniz lazım. Kırmızı soğan daha kolay. Yani daha yatkın karamelize olmaya, öyle söyleyeyim. Şu kısmını bırakıyorum. Bu kısmını alacağım. Kesme işlemimiz kolay olsun diye bu kısmını bırakıyorum. Şu görüntüyü istemiyorum. Ay soğan ne güzelmiş. Mor mor elime rengini bıraktı be. Ama ben İrem'den isteyeceğim özellikle. Şimdi soğanımızı ortadan ikiye şöyle alıyoruz. Nasıl oldu ya? Şu uç kısmı bıraktık. Uç kısım bize keserken kolaylık sağlayacak. Bunu unutmayın. Çok ince çizgilerden
Çizgilerden çizgilerden.
Kadraj. Hı hı.
İstediğimiz görüntüyü aldık. Bu İrem'den gözlük istemeyi unuttum. Gözlük takabilirsiniz. Biraz saçma gelmesin ki bu bir gerçek. Gözlük takarak size soğan kesmeye devam edeceğim. Nasıl, cool muyum? Ha tatlı sağ.
Thug life.
Videoyu yarıda açanlar diyecek ki bu akıllı ne yapıyor? Bu soğanlarımızı bir kenara aldık. Küçük soğan kalmasın. Şimdi tekrar karamelize soğan için soğanımızı kesmeye başlıyoruz. Karamelize soğan da yine ince ince yapacağız. Ama bu şekilde yandan çizgilerden kesmeyeceğiz. Bu sefer tam tersi. Şu şekilde elimizi bıçağa tutarak, yani bıçak elimizde şöyle bir işlev, bakın elime hiç zarar vermiyor. Şu elimizin şu kısımları. Bunu ne ince ne kalın. Yani çok ince olursa yanar, çok kalın olursa istediğimiz karamelize soğanı elde edemeyiz. Çıkartıyorum. Orta ısıda yapıyorum ben. Ayçiçek yağı falan kullanmamıza gerek yok. Şöyle bir tatlı kaşığı diyebilirim. Bir tatlı kaşığı kadar yağımızı ekledik. Bu biraz ısındıktan sonra soğanlarımı ekleyip karamelize kısmına başlayacağım. 350 gram tek çekim dana kıymam yağlı kısmından var. İrem'in yaptığı tatlı turşuları kullanacağız. Mayonezimiz, ketçabımız, soğanımız ve cheddar peynirimiz. Bakayım ısındı. Şimdi bu soğanları şöyle birbirinden ayırarak ekliyorum. Bunlar orta ateşte birazcık kendi kendilerine kavrulacaklar. Burgerin bir sosu var, onu hazırlayacağım. Turşularımızı alıyoruz. Şöyle yanlarını aldık. Şurasını yiyeyim. Şu kısımlarını ortadan ikiye böldük. Bir daha böldük.
Yine şöyle küp küp bir şey elde etmek istiyorum. Bunu dediğim gibi burger sosu yapacağız şimdi. Bu arada karamelize soğanı gerçekten burgerden daha kontrollü gitmeniz gerekiyor. Eğer ilgilenmezseniz hemen yok olup giderler. Bu yağ ile iyice kendi kendine orada bir takılıyor. Neyse bunu alayım. Cam ama bu iyi gelir. Turşumuzu da koyduk. Şimdi bunun içerisine bir yemek kaşığı mayonezimizi koyuyoruz. Bunu biraz karıştıralım. Bunlar hafif karamelize olmaya başladığında bir çay bardağının yarısı kadar. Bakayım. Fazla oldu bile. Yok, bu da az oldu. Tamam. Su ekliyoruz. Birazcık daha altını kısıyoruz. Şekerle yapmak daha kolay. Ama şöyle üstünü kapattık. O kendi kendine şöyle birazcık daha takılacak. Sriracha sos. Bunu da kullanabilirsiniz. Şu an herkesin evinde belki bulunmayabilir, sevmeyebilir diye normal acı sos kullanacağım. 2 tatlı kaşığı acı sosumuzu koyduk. Şöyle karıştırıyorum. Bir tutam şeker şöyle parçalayarak, bir tutam da tuz koyduk. Birazcık daha renk alsın diye kırmızı biber. Ondan da bir tutam. Hamburgerimizin dip sosu hazır. Şimdi karamelize soğanlarımı alıyorum. Çünkü yeterli, görseli de okey. Her şey okey. Hal, canlılık, renk, görüntü. Her şey burada ya. Daha ne olsun. Köftemize başlıyoruz. Köftemizin içerisine bir yemek kaşığı ketçap ekliyorum. Ketçap böyle birazcık daha ıslak. Yani onu tarif edemem ya. Tadıyla ancak tarif edebilirim. Onu nasıl tarif edeceğim bilmiyorum. Yani böyle daha böyle, yani ben aroma olarak böyle baharatlar, baharatlar, baharatlar çok fazla sevmiyorum. O yüzden şöyle bir ketçapımızı böyle deneyin. Gerçekten bu tarif çok güzel. Şimdi burada 350 gram dana, bir avuç içerisine sığacak kadar kıymamızı aldık. Bu bizim için yeterli bir oran. Yani tek tek
Evde tartınız var mı yok mu bilmiyorum, oradan tartacaksınız da ben gramaj söyleyeceğim de falan.
çok güzel oldu. Bu yuvarlak bir şekilde burada kalsın. İlkini gösterdim size, devamı gelecek. Bir üst elinin avucunun içiyle yuvarlayacaksın. Baş parmağını destek yapacaksın. Şu hareketi yap. 1,5 yemek kaşığı mayonezim var. Bu mayonezin içerisine tekrardan birazcık zeytinyağı koyuyorum. Tatlı kaşığı ölçüsünde. İyice şu şöyle homojen bir şekilde karışana kadar. Şimdi bunu tavamızın üzerine yayıyorum. Köftemizi bu şekildeyken alıyoruz ve tavamızı şöyle oturtuyoruz. Daha sonra buna şöyle düz zemini olan bir spatulayla istediğiniz düz zemin ne varsa onunla yapabilirsiniz. Yandı kız. Şöyle yağlayabilirsiniz eğer köfteniz kaymazsa. Tuzu tavaya koyduktan sonra şöyle üçünü şöyle bir üçgen çizin. Bu yüzünü şu şekilde alıyoruz. Çok kolay. Laps diye çevir. Hiçbir şey olmaz. Bunu da al. Şu şekilde toplayın. O soğanlarla ve mayonezlerle beraber pişsin.
Burgerin bir suyu var şu an. Bu sadece görünen zeytinyağı değil. Ekstra cheddar isteyenler olmuş duydum ki. Ekmeklerimiz bu şekildeyken aldık. Birazcık daha yağlayabilirsiniz. Köftelerimizin üzerine kapak kapatıyoruz. Cheddarlar tam anlamıyla erisin diye. 20 saniye falan belki. Oo. Ya buradan sonrası komple kendi inisiyatifine kalmış. Yani istersen ekmeği batır, istiyorsan ekmeği tereyağına batır. Bu sosumuzu alıyorum zemine. Ekmeğimizin üzerine sosumuzu koyduk. Daha sonra burgerimizi koyuyoruz. Daha sonra karamelize soğandan alıyoruz. Ben sadece birazcık daha yağ ve kapak. Buyurun. Afiyet olsun.
Aynı tabağa.
Ben bunu eve söylerim.
Hı?
Ben bunu eve söylerim.
Ben böyle yapan bir yer olsa ben de söylerim. Geçen sefer şey gelmişti, hatırlıyor musunuz?
Biz neyi çekeceğiz?
Böyle et et gelmişti böyle birazcık.
Biz neyi çekeceğiz? Neyi çekeceğiz?
Geçen sefer o ama o şimdi şey, o şey.